Arkadaşlar o kadar zenginliğim gitti. Ve şurada karavanda yaşıyorum artık. Burada mutluyum ama biraz fakirleştim. Hiçbir iş sahibim yok. Hiç iş yapmıyorum. Dileniyorum. Abi bana para verin.
Oh.
Neyse. Ben iş bulmam lazım ama hiçbir iş beni kabul etmiyor.
Oh. Açık teşekkür ederim ben.
Karşıdaki adam çok zengin. Gördüğünüz gibi. Ne ben? Abi.
Sabah sabah.
Abi.
Efendim?
Abi bana göre bir işim var mı?
Yok, ben elektrik yapıyorum. Hayır.
Bankacık mı? Abi bana göre bir işim var mı?
Ne yapayım? Yok. Var ama ben çalışıyorum. Tek bir yer var.
Beni alır mısın o işe?
Gel. Gel.
Tamam abi.
Gelsene.
Oturdum abi. Çok fakirim. Karavanda yaşıyorum.
Acıktın mı?
Yok, ihtiyaçlarımı karşılıyor ama hiç para kazanamıyorum. Abi burası neresi? Beni işe kabul eder misin?
De patron değil. Patron. Sen fakir gördün.
Efendim.
İşe alır, alır mısınız?
Yazık, al alalım.
Tamam. Bugün çalışsın.
Çalışıyorum. Tamam çalışıyorum. Hmm. Bilgisayarlar. İki sene sonra.
O şöyle yapayım.
İki sene. Arkadaşlar iki sene önce çalışmaya başladım ve çok da mutluyum ve zengin de değilim. Normal bir insan. Şöyle çok güzel hayatım var.
Abi ben bankaya bak.
on bir ay yedi sene sonra. Burası çok güzel. Yani burada bir yaşam. Arkadaşlarım var, iş arkadaşlarım var.
Ben, ben eve gidiyorum.
yirmi dört sene sonra arkadaşlar zengin oldum artık ben de. Artık evim var. Usluca bir arabalarım var. Güzel arabalarım var.
Ben fakir, fakir olayım mı Özgür?
Limuzinim var. Çok güzel arabalarım var arkadaşlar. Böyle geziyorum. Mutlu bir şekilde.
Ah, işimin sonunda bitirim, eve gideyim böyle.
on bir senedir bu yirmi dört senedir bu arkadaşımla çalışıyorum. Arkadaşlarım var ve zenginim artık. Bu arkadaşım yani bir yeni ev alacağım artık. Bu karavandan vazgeçeceğim ve yeni bir ev alacağım.
Ah bak araba çarptı. Şimdi eve gideyim.
Yani kendim evime yani geleyim, şimdi evime gidiyorum.
Anahtar, anahtar nerede?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi karavanda hala yaşıyorum ama çok mutluyum.
Anahtar nerede? Ya anahtar nerede? Aa işte.
Şimdi yeni bir ev alacağım arkadaşlar biraz sonra. Yeni evimi alacağım.
Aa, anahtar buradaymış, anahtar.
Şimdi biraz uyuyayım. Yani gece oldu, ışıkları kapatayım, birazcık uyuyayım. Ondan sonra da yarın yeni evimi alacağım.
Ah. Şimdi uyuyayım, üst katlı uyuyayım en iyisi.
Ama yatmadan önce biraz banyo yapayım.
Oh.
Tamam, yaptım. Dişimi fırçalayayım.
O en sevdiğim yer. Ah.
Işıkları kapattım arkadaşlar. Şimdi de şöyle biraz uzanayım.
Şimdi kapatayım.
Gördüğünüz gibi eskiden burada kasa yoktu. Bu da benim burada benim yedi yüz bin liralık. Yani benim burada şu an bütün paralarım var. Toplam arkadaşlar burada beş yüz milyon para var. Hayatımda çalıştım. Hepsini biriktirdim. Hiç çok harcamadım ve karşıdaki evden bile zengin oldum.
Özgür.
Arkadaşlar şimdi şöyle uyuyayım.
Azıcık şöyle o azıcık banyo yapayım en iyisi.
Allah, çok kötü bir rüya gördüm. Rüyamda komşum fakir olmuştu.
Aa, çok rahatım. Şimdi hiçbir şey yok artık. Artık her şeyi alabilirim artık.
Azıcık şöyle banyo yapayım. Ben şöyle ellerimi yıkayayım azıcık.
Ben banyodan çıkayım. Oh, çok güzel. Oh.
Biraz dolapta bir şeyler yiyeyim ya. Kendime geleyim. O nasıl rüyaydı? İnşallah hiç gerçek olmaz o rüya. Pizza bitti. Şurada kola vardı. Yemeğimi yedim. Saat dokuz. Şimdi uyuyayım ya. Erkenden uyuyayım da erkenden evimi alacağım daha.
Şimdi şey çekeyim.
Sen...
Tamam. Tık tık.
Allah, kim çalıyor ya kapıyı? Kim çalıyor ya kapıyı? Kim o?
Kanka benim. Açsana.
Açtım kanka. Yeni ev alacağım yarın.
Kanka sana ev buldum gel.
Ne?
Ev buldum gel.
Geliyorum kanka. yirmi dört senedir burada çalışıyorum o işte ve çok da memnunum.
Ev buldum gel. Kanka şurada ev var satılık. Alacak mısın evi?
İşte buradan bir tane villa alacağım.
Evini sat alabilirsin.
Evimi satacağım kanka. Zaten gerçek param yetmiyor. Bu evi de satacağım. Hani bu karavanı satacağım.
Kanka ben sana haberi verdim. Kanka hırsızlar gelebilir burada.
Hmm, anladım kanka. Neyse hadi kanka ben uyuyorum. Kanka bu arada senin evine bir bakalım. Senin evin nasılmış? Hmm, burada meyvelerim var. Garajım var. Bilgisayarım var. Koltuklarım var. İki tane odam var. Havuzum var. Bahçe var. Yuh. Ondan sonra böyle şöminen var. Isınıyorsun. Ondan sonra yatağın var.
Aslında konuşuyorum. Kanka birisi arıyor.
Böyle şeyim var.
Sen eve geç.
Böyle var. Oo, paracıklar.
Kanka alma.
Kaç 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 kaç.
Alma.
Kaç kaç.
Kanka alma. Al. Kanka.
Kaç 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 kaç.
Satılıyor muyum? Atıldan. Niye?
Arkadaşlar kaçın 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 kaçın.
Komut.
Allah Allah. Geliyor geliyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş dakika kaç kaç kaç.
Paralarımı aldım paralarımı.
Hüseyin dur.
Aldım. Dur, dur. Al paraları. Tamam. Birisi arıyor. Efendim? İşte yapıyorsunuz. Ben çok zengin. Paralarım var. Onlar bana yeter. Tamam. Git hadi böyle. Hadi bay bay. Oh.
Neyse kanka ben uyuyorum. Ah bu ses ne ya?
Evde parti. O, o, bom, bom, bom.
Bu ne ya? Parti veriyor evinde.
Herkes varmış. Bom, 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 bom.
Ah kafam.
Arkadaşlar.
Ben gideyim şimdi oraya.
Geldiğimiz teşekkürler. Bugün benim doğum günümmüş.
Tık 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 tık.
Allah Allah.
Tık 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 tık.
Kim o?
Kanka ne bu ses ya?
Burada, bu, burada parti var. Burada zenginler partisi. Git. Ya fakirsin git.
Arkadaşlar fakirdi. Bizim partimizi devam edeyim. Sonra polisler geliyormuş. Ya ben üşüyorsun. Gel. Ya tamam. Abi tamam ben suçsuzum. Abi beni bırakın. Tamam. Bugün benim doğum günümdü. Ha.
Ha, arkadaşlar sabah oldu ve sabah oldu.
Arkadaşlar hadi bay bay. Hadi bay bay.
Sabah oluyor.
Herkes gitmiş. Aa, azıcık uyuyayım. Koltuk. Aa, çok yoruldum.
Arkadaşlar sabah oluyor ve yeni evimi alıyorum. O komşu da kıskansın.
Hmm. Ben çok zenginmişim. Aa.
Arkadaşlar paralarımı getiriyorum. Evimi de artık satıyorum. Sattım birisine. Toplam yedi milyona bir ev alıyorum.
Abi ben işe gidiyormuşum. Ne iş? Ben polis olayım.
İnşaatçılar yapın. Yapın evi. Arkadaşlar artık evim var. Çok güzel bir evim var.
Ah, çok üşüyorum. Ah, çok üşüyorum. Zengin. Çok üşüyorum.
Arkadaşlar geldim. Ve şimdi biraz oturayım ya, yemek yiyeyim. Oh, biraz elimi yıkayayım.
Şimdi şu ah, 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 bir,
Şimdi ellerimi yıkadım. Dolabımı kapatayım. Parayla da bir gideyim. Artık iş olmak istemiyorum. Gel şu parayla da gidip. Yağmur yağıyor ya.
ben de işte oteldeymişim. Otelde kalıyormuşum.
Ben de gideyim şöyle gezeyim. Dur, yağmurluğumu almayı unuttum. Hemen gidip alayım evden.
Ay.
Arkadaşlar yağmurluğumla gidiyorum. Gidiyorum gündüz gece ne haldeyim, kimlerleyim. Gidiyorum. Aa, fakir. Fakirler burada yaşıyor be. Kim yaşıyor burada? Az önce bana ha, sen zengin mi? Fakir. Ne oldu fakir? Sen kapıyı açmazsan ben de kendi zengin şeylerimle açarım. Gel aç kapıyı.
Efendim.
Açarım fakir. Üstüne başına bak.
Kanka benim benim.
Sen bana kötü davranmıştın ve ben de sana al şu parayı.
Teşekkürler.
Bir şey değil. Gel. Üstüne başına bir şey al. Bu ev ne ya? Yeni bir ev al bence.
Teşekkürler. Beni bırak, ben alacağım.
Gel benimle.
Ev ev.
Kanka olamaz. Doktor yardım edin. Gel. Gel kanka. Gel benimle. Koş koş.
Koş. Allah seni hemen seni doktora yetiştirmem lazım. Hemen kendi evime götüreyim, çok üşüyorsundur. Hı. Gel. Yatağa götüreyim seni. Ah.
Böyle yatayım mı?
Işıkları da kapatayım. Allah, hastaneye seni yetiştirmem lazım. Neredesin? Seni hastaneye yetiştirmem lazım.
Oh, çok ısınıyorum. Oh.
Gel benimle. Koş. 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 Hastaneye. Hastaneye yetiştirmem. Aldım seni. Ah, nerede? Doktor. Doktor. Hemen şunu şuraya sen. Sen şuraya geç. Al.
Ben...
Bu kim? Kan kaybediyor. Hayır. Seni şöyle yapmalıyız. İğne al. İyileşmeniz çok zor.
Oh.
İyileştin. Hadi artık kalkabilirsin.
Tamam.
Videoyu durdurdum. Al üstüne bir şey. Sen sonra da ev al. Al benden şimdi ev alma. Normal bir ev al. Böyle zengin bir ev alma. Mutlu son olsun.
Son video bitecekmiş.
Ondan sonra videoyu bitireceğim zaten ben.
Oy.
Bundan sonrakinin ben acaba nasıl bir hikaye yapsam?
Koş. Ay çok korkuyorum. O zaman onunla iş alırlar mı?
Bundan sonraki hikayeyi nasıl yapalım?
Son bir kurşun vardı.
Bundan sonraki hikayeyi nasıl yapalım sence? Arkadaşlar şimdi Hüseyin evini de aldık. Ve mutlu son ve bitireceğiz ve bir hikaye yapalım dedik, değil mi Hüseyin?
Aynen.
Ha yapma. Bana benim şeylerime şey yap. Nereye gittin?
Arkadaşlar bitiriyoruz. Hadi bay bay.
Dur evlerimize bakalım bu eve. Yani bu ev de çok güzel bir ev yani, şirin. Gel şimdi bitireceğiz aşağıda.
İlk iki kat.
Gelin şöyle bitirelim. İkimizin evi de buradan gözüküyor. Ben buradayım, sen de öbür, öbür yerde. Heh, tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizi çok çok sevdiğimi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.